Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Bugün 19 Haziran Birce Akalay'ın doğum günü. Güzeller güzeli sevilen dizi oyuncumuzun arkadaşları tarafından sürpriz yapıldı. Pasta üflerken bu keyifli paylaşımlarını yaptılar. Ben de paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.